Sen yetişiyor.
Aynen.
Kara Fatmalar yetişiyor. Nene Hatunlar yetişiyor.
Tamam.
Oldu. Hadi Allah bağışlasın.
Mutlu Türk'üm diyene, hey! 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 Bozkurtlar! Bozkurtlar! Ulusun! Allah Türk'ü korusun! Bozkurtlar! Ulusun! Allah Türk'ü korusun! Bozkurtlar! Ulusun! Allah Türk'ü korusun! Bozkurtlar!
Türkiye genelinde AKP hükümetinin uygulamaları millet olarak Hepimizi utandırmaya devam ediyor.
Efendim? Sağ ol.
Bir yandan çözüm süreci adı altında İmralı Camisi ile sürdürülen teslimiyet çalışmaları Türkiye'yi hızla bölünmeye sürüklerken diğer yandan da tüm milli değerlerimizin aşağılanması ve yok edilme çalışmaları bir utanç tablosu olarak tarihe geçiyor.
Ne mutlu Türk'üm diyene, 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 ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Atatürk'e ait olan tüm değerlerimiz alaşağı ediliyor. Bakın mevcut iktidar döneminde milletçe yaşadıklarımız nelerdir? Çeşitli şehirlerde bayraklarımız indiriliyor. Türkçe isimler değiştiriliyor. Şehirlerde eşkıyalar yol kesip kimlik denetimleri ve alenen bölücülük propagandası yapıyor. PKK mahkemeleri kuruyor, haraç topluyor.
Kahrolsun PKK! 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 Kahrolsun PKK!
Bu ülkenin PKK bu ülkenin güzide evlatlarını arkadan vurarak şehit ediyor. Okullarımızda andımız kaldırıldı. Artık Atatürk köşeleri yok. TC'ler kaldırılıyor. Bunlar yetmiyor. Hala kanunlarla veya insanların tepkisini ölçerek her fırsatta Türk milletini var eden tüm değerlere saldırmaya devam ediyorlar. Kuvayi Milliye'nin başkenti olan şehrimizde yaşanan bu olay bizi ve Balıkesir halkını kahretmiştir. Şehir merkezine ana giriş statüsündeki Milli Kuvvetler Caddesi'nin girişinde asılı bulunan "Ne mutlu Türk'üm diyene" yazısı belediye araçları tarafından kaldırılmıştır.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Halkın tepkisini öğrendikten sonra korkuyla yazıyı dikkat çekmeyen bir yere asmaları yetkilileri suçlu sandalyesinden kaldırmayacaktır. Korkunun ecele faydası yoktur.
Bunun gücü yetmeyecek. Bozkurtlar, Asenalar ve gönüllü bütün Türk insanı kanıyla canıyla ödedi. Bu vatan parçasını Tayyip ve çetesine asla teslim etmeyiz.
AKP yapmak istediklerini bu vatan burada, bu millet burada olduğu sürece asla gerçekleştiremeyecek. İktidarımızda il başkanımızın ifade ettiği gibi ne mutlu Türk'üm diyene yazısı çok daha güzel şekliyle eski yerine asılacaktır.
Teşekkür ederim. Efendim siz ne söylemek istersiniz?
Ben eski Bandırma Belediye, MHP'den Bandırma Belediye Meclis üyesiyim. Biz de MHP'nin verdiği önergeyle geçen dönem Bandırma'nın girişine ne mutlu Türk'üm diyene yazısını yazdırdık. Gururla yazdırdık. Şu anda orada duruyor. Gücü yetiyorsa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın buyursun, gelsin oradaki ne mutlu Türk'üm diyene yazısını da kaldırsın.
Teşekkür ederiz.
Siyasi iktidar bugün Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi görmezlikten gelmektedir. Hür dünya, sözde hür dünya söz konusu Doğu Türkistan olunca üç maymun oynamaktadır. Kızılçin'de henüz daha yaşına girmemiş bebekler dahi katledilirken, din, dil, ırk yönünden baskıya uğrarken Doğu Türkistan'a gözlerimizi kapatmak hem insani, hem milli, hem de vicdani bir zulümdür. Ve bunu Hiçbir vicdan, hiçbir yürek kaldıramaz. Sözde insan hakları, sözde demokrasi savunucuları söz konusu Müslüman Türk olunca neden sessiz kalmakta? Biz bu Çin zulmüne karşı, yeryüzünde yaşayan bütün Müslüman Türklere karşı birlik ve beraberlik içerisinde olmak için bugün burada Uygurlu kardeşlerimize destek vermek için Balıkesir Ülkü Ocakları olarak bir imza kampanyası başlatmaktayız.
Evet, öncelikle Kuva-i Milliye şehri Balıkesir'de Ne Mutlu Türk'üm diye yazısının AKP'li Büyükşehir Belediye tarafından kaldırılması her kesimden birçok vatandaşlarımızın tepkisine neden olmuştur. Dolayısıyla bu tepkiyi gören AKP'li belediye sözde geri adım atarak kamuoyu tepkisini azaltma adına hiç ilgisiz alakasız bir yere Milli Kuvvetler Caddesi'nin, Kuva-i Milliye Caddesi'nin başındaki o Ne Mutlu Türk'üm diye yazısı yerine bir başka yere ucube bir tak yapmıştır. Dolayısıyla bu sahtekarlık, bu ikiyüzlülük onların gerçek maskelerini yine de gizlemeye yetmemektedir. Çünkü özellikle başta Başbakan ve avaneleri olmak üzere, Cumhurbaşkanı başta olmak üzere son zamanlarda Osmanlıca hayranlığı çıktı. Ama Balıkesir'in tarihi meydanında gar önünde I love you yazıyor. Bu ne rezalet, bu ne lahana, bu ne perhiz. Dolayısıyla bunu, bu çelişkileri, bu samimiyetsizliği, bu ikiyüzlülüğü, bu ahlaksızlığı bütün Balıkesir, bütün Türkiye Kuva-i Milliye şehri Balıkesir'den görmektedir. Dolayısıyla Türkçe'de bir tabir vardır. Bunu siyaseten söylüyorum, deyim olarak söylüyorum. Çünkü bizi de son zamanların modasıyla hemen paralele dahil edebilirler. Korkumuz da yok tabii. Eceli gelen it cami duvarına işermiş. Bunlar da inşallah 2015 seçimlerinde sonları bu yaptıklarıyla başlamış olacak. Ben Balıkesir halkının bu infial şeklindeki tepkisi dolayısıyla halkımızı kutluyorum. Burası Kuva-i Milliye şehri. Burada böyle şeylerle oynamaya gelmez. Akıllarını başlarına alsınlar.